Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen yirmi ikinci bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmandan olan kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Herkes fragmana bayıldı. Tabii ki yirmi birinci bölüm sonu muhteşemdi. Tam da iki ay boyunca fanların beklediği o mükemmel sahneydi. Umarız bu sahneler böyle devam eder ve reytingler de yükselerek gider. Tabii şimdi herkesin gözü ikinci fragmanın ne zaman geleceğinde. İkinci fragman da gelir gelmez sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise sizlere bölüm fotoğraflarını yayınlıyorum. Yeni bölüm fragmanında Balca karakteri de dikkat çekti. Çünkü yeni dahil olmuş P R'cı bakalım Eda ve Serkan ilişkisine nasıl yansıyacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.